Merhaba TransferVizyon ailesi. Yaz transfer dönemi yaklaşırken Süper Lig'de ortalık iyice karıştı. Fenerbahçe'den Galatasaray'a, Beşiktaş'tan Trabzonspor'a kadar bomba gibi transfer iddiaları var. Hadi çayınızı kahvenizi alın. Çünkü bugün futbol gündemine ışık tutacağız. Fenerbahçe. Jonathan David transferinde rekabet artıyor. Fenerbahçe, Lille'den ayrılması beklenen 25 yaşındaki Kanadalı forvet Jonathan David'i transfer listesine almıştı. Ancak Inter ve Liverpool'un da devreye girmesiyle transferde rekabet kızıştı. Fenerbahçe'nin 15 milyon euroluk teklifi yetersiz bulunurken oyuncunun geleceği belirsizliğini koruyor. İkinci Lig'den sürpriz transfer hamlesi. Fenerbahçe, TFF 2. Lig'de forma giyen ve bonservisinin %50'sine sahip olduğu genç bir futbolcuyu yeniden kadrosuna katmayı planlıyor. Bu hamle kulübün genç yeteneklere yatırım yapma stratejisinin bir parçası olarak görülüyor. Galatasaray. Victor Osimhen için finansman hazır. Galatasaray, Napoli'nin Nijeryalı golcüsü Victor Osimhen'i transfer etmek için sponsorlarla görüşerek gerekli finansmanı sağladı. Yönetim oyuncunun kararını bekliyor ve transferin gerçekleşmesi halinde büyük bir ses getireceği düşünülüyor. Davinson Sanchez ayrılmak istiyor. Kolombiyalı stoper Davinson Sanchez, Galatasaray'dan ayrılma isteğini yönetime iletti. Oyuncunun bu kararı kulüp içinde yeni savunma planlarının yapılmasına neden olabilir. Sacha Boey için geri dönüş ihtimali. Galatasaray, Bayern Münih'in satış listesine koyduğu eski futbolcusu Sacha Boey'i yeniden kadrosuna katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Bu transfer taraftarlar arasında heyecan yaratmış durumda. Beşiktaş. Patrick Schick transferi gündemde. Beşiktaş, Ciro Immobile'nin takımdan ayrılmasının ardından Bayer Leverkusen'in Çek forveti Patrick Schick'i transfer listesine aldı. Forvet arayışında Hollanda pazarı. Beşiktaş, Go Ahead Eagles'ın 29 yaşındaki santrforu Victor Edvardsen ile AZ Alkmaar'ın 21 yaşındaki forveti Max Meerdink ile ilgileniyor. Kulüp genç ve dinamik bir forvet hattı oluşturmayı hedefliyor. Trabzonspor. Davy Klaassen için resmi girişim. Trabzonspor, Ajax'ta forma giyen 32 yaşındaki orta saha oyuncusu Davy Klaassen'in menajeriyle temasa geçti. Kulüp transfer için resmi adımlar atmaya hazırlanıyor. 10 numara pozisyonuna tecrübeli takviye. Trabzonspor 10 numara pozisyonu için tecrübeli bir oyuncuyu kadrosuna katmak istiyor. Bu transferin takımın hücum gücünü arttırması bekleniyor.
Sivasspor. Bekir Turaç Böke Galatasaray'ın radarında. Sivasspor'un 25 yaşındaki forveti Bekir Turaç Böke Galatasaray'ın transfer listesine girdi. Oyuncunun performansı büyük kulüplerin dikkatini çekmiş durumda. İstanbul Başakşehir. Jerome Opoku Everton yolunda. Başakşehir'in Ganalı stoperi Jerome Opoku, İngiltere Premier Lig ekiplerinden Everton'ın transfer listesinde yer alıyor. Oyuncunun İngiltere'ye dönüşü söz konusu olabilir. Süper Lig'de transfer fırtınası resmen başladı. Peki sizce bu transferlerden hangisi gerçek olur, hangisi hayal? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi mutlaka yazın. Beğenmeyi ve Transfer Vizyon'a abone olmayı unutmayın. Yarın yine burada sıcak gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.